Sevgili dostlar merhaba. Bugün Belçika'nın başkenti Brüksel'deyiz. Burası Brüksel'in meydanı. Bu tarihi yapılar her biri birbirinden güzel. Harikulade yapılar var burada. Barok mimarisinin en güzel sergisi diyebiliriz belki de. Burada da e, öğrendiğimize göre bir müze varmış. Yine o da barok yapısında. Tüm meydan bu yapılarla kaplı. Ama tabii ki en devasa olanı kilise. Meydan insanlar dolu, turistler dolu. Şu karşıdaki sokakta da e, çikolatacılar var. Biliyorsunuz Belçika'nın çikolatası meşhurdur. Biraz fiyatlar pahalı ama.